Selam arkadaşlar, ben Küçük Adam. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTok videoları canlandıracağız. Değil mi? Öyleyse başlayalım. Evet arkadaşlar, TikTok'ta popüler birkaç video izleyeceğiz. Yapabileceğim, sınırlarım çerçevesinde yapabileceğim videoları sizlerle bugün beraber yapacağım. Hazırsak ilk videoyla başlayalım. Drone'umuz var. Belki bu dansta biraz sıkıntı yaşarım. Şimdi şöyle oluyor. Abla affederseniz poposunu sallıyor. 3 milyon izleniyor. Büyük ihtimal o dönemlerde videosu da onun izlenmiyormuştu. İsmini bile söyleyemiyorum. Toto Hanemo. Toto Hanemo abimiz ekranda da gördüğünüz gibi şaşkın bir şekilde bakıyor. Sonra diyor ki bu yapıyorsa ben niye yapamayayım? Ve videosu şurada da görmüş olduğunuz üzere 41 milyon izleniyor. Ben bu videoyu yapabilirim. Başarabilirim. Hazırsak videoya geçelim. Wey, koyup durmayın lan. Vallahi çektik bir şeyler yaptık ama umarım olmuştur. İşin sıkıntısı havada bozuk. Drone'u da zorlamış olabiliriz. Umarım olmuştur. Hazırsak videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben geldim. İlk videoyu beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. O zaman devam edelim. İkinci videoyu izleyelim. Şöyle yapabileceğim bir video aslında yine.
Evet.
Ama <laughs> benim bakalım ne eksik. Bak bak. Döndü. Hem de arabayla bile yaparım bak. Hoppa döndü.
Vay
Hem de arabayla bile yaparım bak. Hoppa döndüm.
Vay amına koyayım.
Bekle. Birazdan tekrar yapacağım. Yapayım mı lan?
Yap abi.
Bak. Şöyle bir şeyler yapıyor. Çekiyor. Bak ben de çekerim. Gelir de. Ama bilin bakalım ne eksik. Neyse. En kolay yapabileceğimiz videoya geçiyoruz. Arabamızın videosu. Arabayı yeni yıkattık. Yağmur yağdı şansımıza. Doldur içeyim. Arabanın video fotoğrafları var ya. Bir daha çekeriz.
Limon çiçeğim, doldur içeyim. Söylesene sen ben nasıl?
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp like atmayı unutmayın. Aynı şeyi söyleyip söyleyip tekrar ediyorum. Allah benim bildiği gibi yapsın. Ne diyordu lan o kız? Kütahyalı kız.
Ne diyor?
<laughs> Küfür etmiyor. Ananı satayım diyor ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.